Bunlar ne işe yarıyor bu senin işin?
Mezde sakızı, yapışık yavşan, dağ çayı,
Hı. Hı. Hı.
şey, tam mezde dalı, kuzguta,
Tamam, bu kuzguta ne işe yarıyor? Önceden ilaç olarak kullanıyor musunuz? Ne?
kuzguta diyorum, karnında hastalık olursa, ona diyorum, kaynadı geçiyor.
Kaynatıp içiyorsun. Başka?
He, e şeyle, dağ çayıyla ikisinde bir kaynadı geçiyor.
He.
Gıda alıyorsun ondan bir.
Şey, e, çökeliğin içine, ekmeğin içine kat, katar mısın?
Çökeliğin içine, çökeliğin içine atıyorum.
He.
Şey, e, nohut hamuruna atıyorum. Nohut ununa.
Katıyorsun, ekmek yapıyorsun ondan.
He, şeyde mezde sakızında tinde bir topak yutuyorum.
Yutuyorsun.
He, e,
He. Sen sağlığımı ben bunlara borçluyum diyorsun.
he. Bunlardan inşallah Allah bir şey alınız inşallah.
Şifa alınız diyor. Hı?
He.
Hı. Bu yavşan otu ne işe yarar?
E, mezde sakızı da bir şey, mezde dalı da.
Yok yok, yavşan otu, bu yavşan otu diyorsun ya.
Her şeyle. O, onu kaynatıp içiyorum işte.
İçiyorsun.
He, onu da kaynatıp içiyorum.
He. Onu da kaynatıp içiyorsun.
Kantrol tostaydı bir de kantrol otuna katıp içiyor.
Kantron otuyla katarsan daha iyi oluyor.
Onunla katıp içiyor.
Ha, bağırsakları rahatlatıyor diyorsun.
Kantrol otunu kaynatıyorsun, beraber içiyorsun onunla.
Hı.
İçini de bir. Ben de var idi. Bende de, bende de var dedi.
Hı. Hı.
Ulan bunu çok toplayacaklar, bunu nereden toplayacaklar? Bunun tadına kız. Mezde sakızı, bunun tadını ararsan bulamam bunu kız.
Hı. Onu adam tek tek dalından topluyor işte.
Pazara pazara.
Başına çıkmış tek tek toplamış.
Bunu başından toplayak, tek tek toplayak.
He. Balından yutuyorsun diyor.
Yoksa dibinden toplasaydım, dibinde hep dal olur, kuru dal olurdu.
He. He.
Tertemiz de toplayak.
Temiz de toplayak diyor.
He.
Hmm. <clears throat> Mideye rahatlatıyor mu bu midenin?
Bunu mideni, mideni rahatlıyor ya.
He.
Miden düzeliyor.
Gaza, şişkinliğe iyi gelir diyor.
Ne şeyde diyorum, tele, ne hastalığıydı? Şeker hastalığı varsa siliyor.
He, mide ülserine falan, mide yanmasına.
Bizim bir mide, miden ülser, ülser varsa, şeker hastalığı var.
He. He, mide ülserine yanmaya birebir diyorum.
He, he, he.
He, onun içi balından katacaksın öyle güzel küçücük yatacaksın sabahleyin aç karnına.
Bunları kaçıtın içitin. Sabahına içitin, çay içene kadar durutun. Çay içtikten sonra da iyi oluyor.
Hı. Önceden
Bundan bir iki daha alırsın işte.
he. Hı, tamam bakayım.
Ulan bunu iyi toplayak çocuk ulan. Buna kaç lira verdim? Bir de kaç şey mezde dalı getirdik. <laughs> Mezde dalı da süpürge yedi, içeriği süpürücü.
Evet. He, o da öyle.
<laughs> İçeriği süpürücü mezde dalı da diyorum ha.
Güzel bir şey.
<laughs>